Kripto Borsam kanalından herkese merhaba. Ben Yunus Emre Çetinkaya. Arkadaşlar, bugün yepyeni bir madencilik sistemiyle geldim ve bu madencilik sistemi şu ana kadar benim görmüş olduğum tüm madencilik sistemlerinden daha iyi. Hatta ve hatta bence Only Cryptos'tan bile daha iyi. Bakın, açık ve net söylüyorum. Bence bu benim fikrim. Only Cryptos'tan bile daha iyi. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sistemin tanıtımını yapacağım. Yatırıp yatırmamak size kalmış. Ben e, önce şuraya yatırımımı yapacağım. Şimdi ben iki yüz on dolarlık bir yatırım yapacağım. Yani ne yapar? bin sekiz yüz yirmi T L, iki bin T L'lik bir yatırım yapacağım arkadaşlar ben. Buraya kendi istediğiniz, bir saniye şunu Türkçe yapayım, öyle anlatayım. <clears throat> dört adet sistem var. Ee, birisinde günlük kar işte bir yedi, Ant Madenci'de iki bir, T on yedide Ant Madenci'nin T on yedisinde günlük kar iki sekiz, Antminer S on yedide günlük kar üç iki. Tabi sisteme girdikten sonra yine aynı şekilde hesaplama kısmı var. Mesela ben bu madenciyi seçiyorum. Ee, yirmi bir bin C H S'lik hız almayı, hız satın alacağım ve bu da iki yüz on dolara tekabül ediyor. Hemen buraya geliyorsunuz. Ant Madenci S dokuz K. Ant Madenci S dokuz K. Kendi maden satın almak istediğim madencimi seçtim. Hızım nedir? yirmi bir bindir. Yapıştırdım. Hesapla dedim. Bana vermiş olacağı aylık kar bu. Paribu'ya gelelim. Piyasalar diyelim. Bana aylık dokuz yüz yetmiş sekiz T L verecek. Ben iki yüz on dolar yatıracağım. bin sekiz yüz yirmi T L. bin sekiz yüz yirmi T L yatıracağım. yirmiyi boş ver. bin sekiz yüz yatıracağım. Ve bana aylık dokuz yüz yetmiş dokuz yüz seksen lira verecek. Yani ne yapar? iki ayda amorti yapar. Tam iki ayda değil hatta. dokuz yüz yetmiş sekiz çarpı iki bin dokuz yüz elli altı yapar. bin sekiz yüz yirmi yatırıyordum. İşte artı yüz otuz T L daha veriyor. Yani e, elli beş gün, elli altı gün gibi bir amorti süresi var. Şimdi diyeceksiniz ki bu süre çok uzun. Evet, uzun. Diğer cloud mininglere göre uzun. Ama aslında uzun değil. Çünkü bu sistem bildiğimiz e, A S I C madenci, madencileriyle çalışıyor. Fiziki madencilik yapıyorlar. Bu işte yok Tron Cloud'dur, şudur budur, salak saçma sistemlere kandık hep <laughs> beraber. Bu öyle bir sistem değil. Adamlar gerçekten e, fiziki madencilik yapıyorlar. Girip hani sistemi siz de bakarsınız zaten. Yani kendim inanmasam zaten bin sekiz yüz lirayı geri zekalı mıyım, affedersiniz, yatırayım. Her neyse. Şimdi yirmi bir bin iki yüz on dolarlık şimdi sözleşme satın al dedim. Burada bize diyor ki <clears throat> Ee, hangi ağ üzerinden yat, bir saniye Türkçe yapayım. Hangi ağ üzerinden yatırmak istediğimizi soruyor. İşte bakın, satın alma işleminizi tamamlamak için aşağıdaki öde, ödeme yöntemlerinden birini seçin diyor. Ben Doge olarak e, ya da Lit mi yapsak? Aynen, ben Lit olarak yatırmak istiyorum.
Tekrardan hemen Türkçe yapıyorum. Diyor ki lütfen tam olarak, ne oluyor lan? Lütfen tam olarak bir nokta on dokuz Litecoin'i bu ad-, ödeme adresine gönderin diyor. Şimdi tabii önce Litecoin almamız lazım. Bende o kadar Litecoin var mı? bir on dokuz. Ha, varmış, tamam. Güzel. bin beş yüz yirmi altı. Tamam. L T S çek diyorum. Şu adresi doğru kopyalamayı kopyalamaya çok özen gösterin. Alıcı adresine bunu giriyorum. Çekmek istediğiniz bir kırk altı değil, pardon. Şunu seçeceğiz. Bakın tam olmasına çok özen gösterin. Çünkü, ee, Only'deki gibi boşa gitmiyor. Fakat üstüne tekrardan tamamlamak için tekrardan yatırmanız gerekiyor. E, dolayısıyla ne olacak? Tekrardan komisyon ücreti çekecek. Şu olacak, bu olacak gibi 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 hani, e, bence o, o topa girmeyin derim. Şu anda bana bu adresi verdi. Ya bin sekiz yüz T L olunca insan <laughs> tekrardan kontrol etmek istiyor tabii ki. bir on dokuz. Ben bunu bir yirmi yapacağım. bir yirmi yapacağım. Ya da yapmayacağım. Tam olarak diyor. Bakın şu an mesela ben de bir arafta kaldım. Niye arafta kaldım derseniz bunu her neyse arkadaşlar. İşlem ücreti sıfır nokta sıfır bir Litecoin dedi. Litecoin'i çek dedim. Cep telefonuma onay gönderiliyor. Gönderilsin. sekiz yüz on sekiz yedi yüz doksan dokuz. E-mail'ime onay geliyor. Onu da göndersin hemen. <clears throat> Telefona gelmedi. Şuraya geldi mi ki acaba? Evet, buradan gelmiş. Şunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ne demek geçersiz ya? Bir, tamam. sekiz yüz seksen üç yüz altmış iki elimizle yazalım. sekiz yüz seksen üç yüz altmış iki. Hı. Çekim talebim alındı. Transferlerime geleyim. Şu an evet sıraya alınmış bir şekilde bekliyor. Bunu beklerken, bunu beklerken hemen şöyle yapalım. Size sistemin diğer detaylarından bahsedeyim.
Türkçe yapalım. Oturumumuzu açalım şuradan hemen. Şimdi zaten oturumunuzu açtığınızda sizi direkt olarak gösterge paneline atıyor. Gösterge panelinde işte az önce söylemiş olduğum bu madencilik sistemleri var. Sizin kendi seçmiş olacağınız. Bu arada iki yüz C, e, C H S de size zaten bonus olarak veriyor. E, burada son mevduatları görebiliyorsunuz. İşte Mehmet Ali otuz yedi elli dolar yatırmış, Ernesto iki yüz dolar yatırmış gibi gibi gibi. Buradan hesaplama yapabiliyorsunuz. Burada YouTube bonusu, Facebook bonusu ve Telegram bonusu talep edebiliyorsunuz. Ödeme isteğinde işte bildiğimiz, e, çekilme var. Minimum para çekme miktarı sıfır nokta sıfır sıfır beş diyor. Yani yüz elli T L gibi bir şey yapar galiba. Bir saniye. Tam olsun. Aynen yüz elli altı T L minimum para çekme tutarı. Ee, buraya işte adreslerinizi ekliyorsunuz. B T S adresi, çekilecek tutar yapıyorsunuz. Kimlik doğrulayıcı yapıyorsunuz. Bu etkinse tabii iki F A kimlik doğrulaması. Ee, etkinse onu yapıyorsunuz. Onun haricinde aktif sözleşmeleriniz burada gözüküyor. Şu an tabii ki henüz, e, daha Paribu bile onaylamadığı için henüz sırada. Ben de sadece bonus olarak verdiği aktif madenci gözüküyor. Kazanç geçmişiniz gözüküyor. Tavsiyeleriniz burada. Tavsiye dediği yani referans sistemi. Toplam yönlendirmeleriniz şu an sıfır mesela. Çünkü kimseyi <laughs> yönlendirmedim. Buradan yönlendirme bağlantınızı kopyalayabiliyorsunuz. Ha, şurayı sö-, söylemeyi unuttum. Bakın toplam mevduat olarak işte bir Bitcoin mevduatları var. Toplam ödeme olarak sıfır nokta sıfır yedi, e, Bitcoin ödemeleri var. Aktif sistemde toplam bu kadar hash power varmış aktif olarak. Toplam altı bin yatırımcısı var. Dediğim gibi sistem çok yeni, henüz altı bin yatırımcı var. Zaten toplam mevduattan da sistemin yeni olduğunu anlayabilirsiniz. Henüz bir Bitcoin anca toplamışlar. Ee, şu kısım çok önemli. Burası destek kısmı. Buradan işte isim, soyisim, telefon numarası ve e-postanızı yazarak buraya, e, herhangi bir sorunuz, herhangi bir, e, şeyiniz olursa yazıp yine cevap alabilirsiniz. E, çok çok geç dönmüyorlar. Yani ben bir deneme amaçlı yazmıştım. Hani böyle yarım saat içerisinde falan dönüyorlar. Hadi kırk dakika olsun. Yoğunluğa bağlı olarak değişir ki zaten yatırımcı sayısı arttıkça bu sistemi de, e, elbette geliştirirler. Şu an desteğe yirmi kişi bakıyorsa işte burası yirmi bin kişi olunca desteğe de işte elli kişi bakar gibi gibi gibi. Bunu da ge-, geliştirirler zaten. Galiba evet, çekim talebim gerçekleşti. Tabi buraya hemen geleceğini sanmıyorum. Yine de ödemeyi kontrol et diyelim mesela. Hmm, Türkçe yapalım tekrardan. Adresimiz doğru. Dengemiz doğru. Son görüldüğü alıcı bir dakika önce, toplam alınan işlem sayısı, adres tipi. Ya bir git ya.
Belki onaylanmıştır, belki onaylanmamıştır. Henüz bilmiyorum. F beş atıp bakacağım. Dashboard'umuzda henüz onaylanmamış. Yani şu an şey düşünüyorum, acaba video esnasında mı beklesem, çok mu uzun sürer onu düşünüyorum. Ben en iyisi bunu video esnasında beklemeyeyim. Sisteme geçer geçmez tekrardan videoyu açarım arkadaşlar. Evet, tekrardan videoyu açtım çünkü ödemem geldi. Şöyle hemen göstereyim. Bakın görmüş ol-, olduğunuz gibi yirmi dört üç yüz elli C S hızımız tanımlandı. Ee, toplam çekim sıfır. İşte, e, şu an hesabımda olan Bitcoin sayısı bu. Bu tabi F beş attıkça, e, şey olur, ne onun adı, yenilenir. Bu böyle saniyelik yenilenmiyor zaten. Yani, e, girip saniyelik kontrol de etmezsiniz zaten. Yani çekim yapacağınız zaman girersiniz gibi gibi gibi. Hiçbir sorunsuz şekilde. Yani ödemede işte beş, beş on dakika kadar sürdü. Tam dakikayı, e, bakmadım. Onu siz videodan şu alttaki saatten de bakabilirsiniz ama hani uzun sürmedi. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi Yunus Emre Çetinkaya iki yüz on dolar completed olarak da gözüküyor. Hiçbir e, sorunsuz şekilde ödememiz Litecoin yoluyla halledildi. Siz tabi istediğiniz yoldan yapabilirsiniz. E, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Tabi bunlar bir yedi, iki bir. İşte ben iki bir aldım mesela. Niye iki sekiz ya da üç iki varken iki bir aldı, aldın diyebilirsiniz. Hemen şöyle, e, pardon. Mesela buradan alacağım ya, burada değer diyor yirmi beş bin veya daha büyük olmalı diyor. Yani en az iki bin beş yüz dolar olmalı. Eğer, e, günlük iki nokta sekiz kar olanı istiyorsanız en az iki bin beş yüz dolar yatırmalısınız. Ya da günlük üç nokta iki istiyorsanız en az beş yüz dolar yatırmalısınız. Niye öyle oldu lan? En az beş bin dolar yatırmalısınız. Bu, burada bunun minimumu kaçtı bilmiyorum. Bunun minimumu da yirmi bin. Ama biz de tam denginde yatırmışız zaten. iki yüz on dolar yatırmıştık. Bunun minimumu iki yüz dolar. Bunun minimumu ise bin diyor. Bunun minimumu ise on dolar. Bu günde bir nokta yedi veriyor. Ee, bu günde iki nokta bir veriyor. Bu günde iki nokta sekiz veriyor. Bu da günde üç nokta iki veriyor. Dediğim, dediğim gibi zaten şuradan da kendi hesaplamanızı yapabilirsiniz. Sistem bu şekilde. Ee, iki F A doğrulamanızı mutlaka yapın. Bunu kesinlikle öneriyorum.
Mutlaka doğrulamanızı yapın. Ee, bir sorun olduğunda iletişime geçebilirsiniz sistemle. Farklı bir sorunuz varsa da bu yorumun, bu videonun altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram grubu bırakıyorum. Oraya da gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Sistemin linkini de yine açıklama kısmına bırakıyorum. Valla bu sistem çok iyi, çok güzel gidecek. Yani e, şu an işte benim gönlümdeki tahtın sahibi Only'ydi. Only kusura bakma ama tahtın biraz sallantıdaydı ve kaptırdın. Şu an benim gözümün, gönlümün sahibi AHMİNİNG sistemi bu sistem. Umarım güzel karlar yaparız. Çok girişte girdik. Only'ye de girişte girmiştik. Only'den çok güzel karlar yaptık. Hadi herkese bol kazançlar dilerim.